Selamun aleyküm. Muhteşem ekibimizle rekabete devam ediyoruz. Bana eşlik eden Buni, Yami, Marji bir de Vandi var. Bakalım nasıl eğlenceli ya da feci bir maç bizi bekleyecek. Çin bahçelerinde rekabete devam.
Selam.
Bomba bölgelerini koru.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ve aleykümselam.
Volkan abi numaranı versene abi. V P'den arayacağım seni görüntülü.
Abo, bir taşla iki kuş.
Tamam verim biraz da bitti.
Yami maçta verme.
Yapma.
Zaten baştan çıkınca.
Buni sigara içmeye gitmiş.
Aynen.
İzinsiz gidemiyor abi. Senden izin alması gerekiyor.
Yani niye bu saygısızlık?
Buraya ne dönüyor ya? O... Taki izledin mi öldüğüm yere?
Yo.
Bunların beşten çıkınca böyle S harfi gibi bir kırık var ya, geçit var.
Aa, anladım.
Ne deniyor oraya? He?
Anladım. Anla
Tam buraya ne deniyor? İsmini bilmiyorum. Ha burası. Volkan abi kim alamaz ölür diye oyaladım ama gene yemedi.
Denk gelmiyor ya.
Abo!
İki defa attım.
Kırık yolu geliyor Buni.
B gidiyor B B. B B doğru.
Yok be, kırık yolu A'ya geliyor. Hep yanlış info veriyorsun çocuklara ya.
Zula kazandı.
Demek orada yürüyen başkaları var.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Beni de tamirhanede yatıyordun abi.
Birileri birileri mağazaya falan.
İki tane karanlık.
Solda da indirim var abi.
Tamirhane var bir tane.
Lan B geçmiş B B. Marcu adam B'de. Dikkat et.
Arkandan gelecek.
Siz şimdi öldünüz mü?
Evet.
Killeri sana bıraktık abi.
Of ne kastı
Iskaladık abi.
Gladio kazandı.
be. Çok kastı, çok çok, yoksa alırdım.
Bomba bölgelerini koru.
Adamlarda kain var, yerlerinizi biliyor.
Abi adamlarda da işte info info gidiyorlar. Bak. Demek onlar do doğru info veriyor.
Mermi bitti ulan. O da tamirin orada, o da tamirin orada. Ona bir iki vurdum.
Kırık kırık tamir değil kırık.
Tamam kıra kaçmış. Ne bileyim, tamirin oradaydı.
Bunu kırıktan A tarafında. A A kırık A yönü.
Abi ya.
Son anda gördüm abi onu.
Helal.
Zula kazandı.
Ben az önce adamın yanındayım. Niye göremedim adamı?
Bomba bölgelerini koru.
Yan yana koşmuşsunuz.
Kör ya kör abi bizimki kör.
Siktir lan piç.
Geçen halde göremedi görmedi adam nereye saklandı deyip geliyor.
Abo neler oluyor burada?
Bana dikkat et, orada birileri var.
Yami seni kesecek bu.
Adam kendi besinde ufak bir tane tünel var ya orada.
Vay ben senin şerefini. Yukarı geliyor Marcı sana. Tam öbür tarafında aynen.
Bıçak atamadım.
Kendi besinde.
At bombanı duvara vur. Heh.
Zula kazandı.
Hey gidey.
Sen ne ara dokuz oldun biz?
Abi şimdi şimdi ne ara dokuz oldu?
Biz daha ikiyiz ya. Gerçi, gerçi pezevenkler arka arkaya bekliyor. Bir buraya iki kişi, bir buraya iki kişi.
Yok be, o ilk, ilk elde.
Az önce de vurdum.
Mid geliyor bir tane.
Tamirhane geldi.
Hep A, hep A, üç tane A.
Mid destek, mid destek, A destek. Oha içimizden geçtiler.
Koru.
A gelecekler bu sefer.
Biraz bekleyelim abi. Bombayı nereye atarlarsa oraya koşalım. Bekle dediğimi yaparım. Bak ben çareyim.
A A'ya koşmuşlar mı?
A'dalar A'da. A'dalar.
Girdiler bile A'ya.
Maşallah kafadan başka da atmıyorlar.
Çakal ya, tamire pusmuş.
Bomba bölgelerini koru.
Şimdi bekleyelim mi?
Ah ah. Adamlar maça alacak böyle giderse ya. Ne bu ciddiyetsizlik.
A A A. Aman o nasıl bir bomba atması ya adamlara.
B'ye de gelmiş kırmızı araba. Tam Vandi B'ye bakıyor.
O kadar saçma bir savaş halindeydik ki.
Vandi ne yapıyorsun orada? B'ye git koru, B'ye git koru.
Bu adam A'da ama herhalde.
Bir dakika, bir dakika.
Plan kişi olabilir peki.
Bu adam bence tamirin içinde şurada pusuyor bence bu adam.
B boruda bence.
Bomba kuruldu.
Ulan A plan kişi
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
A, A gel, A gel, A gel. A gel seri.
Geliyor. Sana gerek kalmadı. Sen geri dön Vandi.
Yaşa bakalım çocukluğunu. Başımızı dönder böyle.
Hey gidey. Ben küçükken de bomba çözerdim.
Nerede?
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Efendim?
Devre.
Nerede çözüyordum?
Roller değişiyor.
C, C, S <laughs> Counter Strike bir beşte.
Siktir lan.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Bir elini geçiyorum böyle. Hiç yakıştıramadım tabii sana. Kırıldı.
Aa, ne kadar ayıp. Tahta köprü bir tane de mid bakıyor. İki kişi. Ah be Yami, ah be Yami.
Tünelin içinde var.
Senin ben tahta köprüne.
Alaydım be.
Bani arkanda arkanda Bani.
Nasıl?
Bani duymuyor musun amına koyayım Bani?
Yarram nerede? Bana, kıya bak.
Patlat.
Sen olsa ya adamlar dururdu.
Yani. Ben olmalıyım. Ben, ben.
Karanlık bir, karanlık bir, karanlık bir.
Biri plant içi yine A'da.
Abi nasıl ölmüyor bunlar ya?
Karanlıktan geleni aldım.
Biri plant içiydi bak. Dikkat edin.
Üf, ne vurdu be. Marju alırsın hadi be.
Vay amına koyayım olmadı ya.
Canları az, canları az.
A'dakinin canı az da diğerini bilmiyorum neredeydi.
İkisi daha da ya. Bu da Plendiçi.
Ulan o buydu işte.
Yok be, Plendiçi başka. Direkt koş B'ye, koş B'ye, B'ye koş, B'ye koş. Yardır B. Yardır B. kırktan git, kırktan gir. kırktan gir, kamyonların üstüne çık. Kamyonların üstüne çık, mid kes. Gelmiyor, tamam git git kur bombayı, git kur. Evet be, ne taktikler veriyorum. Sergen Yalçın gibi adamım.
Yani şunu şunu yani
Abi benim bu el son bilginiz olsun.
Bomba kuruldu.
Vandi ne diyorsun?
Benim bu el son bilginiz olsun abi.
Niye? Daha...
Ben de aynı çıkıyorum ya böyle sonra.
Abi
al.
Ha.
ee, daha eve bilgisayar alamadım biliyor musun? Bu yarın yapılıyor nasip olursa.
İnşallah o zaman.
İnşallah abi.
Geldi geldi geldi.
Göstermeyeydin, göstermeyeydin.
Kaçamadım kaçamadım.
Beş can, beş can. Bize yapılır mı? Bize, bize.
Kaçamadım ya.
O zaman elime snip alacağım aga. Bu böyle olmayacak. Ay sisinize.
Benden bir tane geliyor.
Plank içi ver bir tane.
Plant içinde.
Canı az artı bence.
B kuruyorum bombayı o zaman madem o A'da.
B kur aynen. Aynen aynen.
Ama ya az ya baksan.
Dur şimdi ben kurayım, o
Ulan
Adam zaten sıcak.
bombaya gelince arkalarsın.
Bomba kuruldu.
o değil de on iki elde dört kill nedir ya? Resmen yani oynamamışız.
Yani ayıp iş.
Zula kazandı.
Bak öyle dedim diye bana hemen beş yaptı.
Abi
Bombayı kur ve patlat.
bu Bunny zaten kör, topal, sağır.
<laughs> Nasıl engel yoktur diyor.
Adam ortaya karışık. Engelli raporu almaya çalışıyoruz işte. Arabalarda yüzde kırk indirim var biliyor musun? Büyük kırık var. Bunny üstünde Bunny.
Ulan tamirin borudan biri inmiş. Solumda solumda. Ha. Olmadı. Şey, hemen solumda. Şu vur şunu. Ha, neyse. Bunun bir tane şeyi Zeynep şey, şey Elena A'daydı da gözlüklü nerede bilmiyorum.
Elena değil abi, karı karı.
Karı şeyde
Pablo da bilmem neresinde. Ha Pablo geldi.
gözlüklü çöpte değil mi? Şey. <laughs> Senin ben şansına sokayım şansına.
Salak ya.
<laughs>
Geldi geldi karşında karşında önünde önünde.
Önünde abi.
Ha güler güle.
Hayır.
Gladio kazandı.
Sanki ekrana da mı bakmıyor peki?
<laughs> Rezil olduk.
Bombayı kur ve patlat.
Bak oradan çıktın zıplaya zıplaya plante girdin, adam kafasını çıkardığı gibi vurdu lan.
A plankte var bir tane.
Kamyonlarda bir kişi.
Bana önünde var bir tane herhalde.
Uçacağım büyük kırıkta da bir var. Vur la vur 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 vur.
Yami git git git. A git. A destek, A destek. Merdiveni koru. Merdiveni bak sen, merdivene bak Yami.
Flank içi bak.
Bomba kuruldu.
Tamam gösterme Yami, gösterme Yami. Atlamayaydın.
Bir sus lan, heyecanlandırma beni. Zaten oynayamıyorum.
Lan Bunny zaten duymuyor görmüyor o böyle.
Yami sana ne oldu ya böyle?
La ben pompalıyı oynadıktan beridir bir bok oynayamıyorum ya.
Tekrar al pompalı abi o zaman.
Allah Allah.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bana birisi deseydi on dört roundlu bir elde Yami dört kill alır, inanmazdım ona.
Bombayı kur ve patlat.
Demek ki inanman gerekiyor. Kim sana yalan söyleyecek? Dur ben beş yapıyorum ya. Gördün mü? beş yaptım bıraktım. Şey tamirin arkasından geliyor. Plant geldi.
İki tane A'da.
iki A, iki A plant gözlüklü de başka yerde.
Karanlık bir.
O da uzun şeyi çöpün oradadır yine.
Hani A'ya gitme, B'ye dön, iki tane var zaten.
Zoru seviyor.
Bonnie B gel, B gel.
Biri midden zaten bak.
Geliyorum. Mid'de sesi duydum, şimdi alacağım onu. İnşallah.
Peki aldı bırakır mı bana?
B kuruyorum. Bana desteğe gel.
Sağında. Sağına sen de. Sağında sağında arkanda. Ha. Çök tamam dur. Bak orada.
Bomba kuruldu.
Harbi kolsuz ya.
<laughs> Bilerek vurmadım orada ya.
Siktirler sonrasında mı vuramadın ama. Karanlık bir B içi B içi B içi uzuna bakacak.
Tövbe tövbe.
Uzuna bak.
Bombayı çözdü.
Fake yaptı, fake fake. Gösterme gösterme.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Yanlış info.
Ya helal ya.
Yanlış info.
Bombayı kur ve patlat.
Abi yanlış info niye veriyorsunuz ya?
Peki.
Ranklar var ya beter oldu beter.
Bak bak bunu düzeltmişler güncellemeyle biliyor musun? Fake olayı yok artık. Öyle bıraktım bir daha aldım onu anlayamıyorsun.
Bomba çözmenin sesi bir kere geliyor. Aldım mı geliyor, ondan sonrası yok abi.
Aynen.
Ya büyük kırık pencerelerde.
Zula kazandı.
Helal lan size.
Bombayı kur ve patlat.
Olayı gördünüz ya peki.
Geçmişim seni.
Yo.
Barcı kırıktan zıplamış elinde kaçıyor. Adamda bir tepki yok ya oturuyor ya.
Abi ben bilmiyorum o bir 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 bir.
Geldi geldi. Arkanda. Marci arkanda.
İki, iki tane kamyonlar, iki tane kamyonlar.
Bir bir. Zıplayın istersen abi, boş şu anda.
Biriniz kursun bari.
Ortadan ortadan gelecekler adamlar.
Bomba kuruldu.
Helal lan sana Yami. Gir içeri. Birbirinizi koruyun artık.
Kırıkta.
Kırıyor kırıyor.
Kıra bakıyorlar, Kerem kıra bakıyor.
Helal lan.
Kırık geldi.
Zula kazandı.
Helal lan sana Marzi'ye.
Helal lan size.
E-sporcu muyum neyim be?
Bombayı kur ve patlat.
Hadi hadi yapabiliriz.
Bani sonucunu attık abi hadi.
Bekle alacağım şimdi.
Ölmeyin, beraber gidelim. Kırıktan atlamış, kırıktan. McDonald's'ın önünde. Bir tane de şeyde doğduğu yerde.
Bir tane orada keskin nişancı var kanka.
Şey geliyor. Merdi, merdiven geliyor bana. Oo, bir de boru girmiş.
Arkamdan gelmiş.
Bora keskin nişancı. Bak.
Ulan.
Seksen. Oyun gitti.
Tövbe tövbe.
Ha neyse geri gel. Geri geldi.
Neredeymiş bu?
Peki bu öldürdü.
Onur A'da öldüğüne göre A'da kim öldürdü Onur'u?
Bu öldürdü ya.
Oradaki adam öldürdü ya.
Burada öldürdü de. Bir ses verse.
Hemen bir yanlış info verelim.
Has.
Burada burada burada
Gladio kazandı.
Kerem geçmişim seni.
burada burada burada.
Kerem geçmişim seni. Ya.
Maçı kaybetti.
Neyse ya. Sağlık olsun.
Sen yenilince sağlık olsun. Bize gelince.
Böyle yenilgi düşman başına. Benim yüzümden ama orada bombayı atmam lazımdı. Ne olmuş? yirmi beş, on bir, on dört, bir falan feşman işte. Neyse başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kalın efendim.